Ediyoruz. Arkadaşlar bu arımızdan 8 çıta bal aldık. 3 katlı bir arıydı. Izgara atmıştık arımıza. Izgaradan sonra meme yapmış. Ana çıkartmış ve kata arı yavru çalmış yeni ana. Gördüğünüz gibi ızgara var. Ne yapacak arkadaşlar? Bizim katlarımızda giriş olduğu için bu tür sürprizlerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir koloni oluşturacağız. Güzel de yavru vurmuş. Genç ana. 4-5 çıtalık bir bölme yapacağız arkadaşlar. Şöyle hazır balıyla balını yapmış. Yavrusunu yapmış. Gördüğünüz gibi kraliçemizi de gördük biz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel de bal yapmış arımız. Kalan şunları da almadık arkadaşlar biraz. Gözleme çok. Bir hafta 10 gün daha bekletelim arkadaşlar. Aşağı yukarı 20 kiloya yakın bal aldık arkadaşlar. Daha arımızda gördüğünüz gibi çıta kalkmıyor arkadaşlar. Çıta kalkmıyor arkadaşlar. Şurada kara kovanımız. Bir 10 gün daha durduralım arkadaşlar. Burada aşağı yukarı 12 kilo bal var aşağı yukarı. Gördüğünüz gibi bölmemizi yaptık. 3 çıta. Şu çıtayı da koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu balda bizden olsun. Hak etmiş bu arı. Gördüğünüz gibi 4 çıtalık bir koloni oluşturup bir tane daha taban kattan.